Peki sorumuza bakalım şimdi. <clears throat> 2 metrelik bir çubuk var. 2 metrelik bir çubuk var ve buna önce birinci kişi iki parçaya bölmüş. Birinci öğrenci iki parçaya bölmüş ve A ile A olarak isimlendirmiş. İkinci öğrenci 4 parçaya bölmüş ve çizgilerin üzerine B koymuş. Üçüncü öğrenci 8 parçaya bölmüş ve bu işlem böyle devam etmiş. Şimdi önce şunu bulalım. 30. öğrenci acaba 30. öğrenci kaç parçaya böler? 30. öğrenci kaç parçaya böler? Şimdi dikkat et, birinci öğrenci 2. İkinci öğrenci 4. Yani 2 üzeri 2'den 4. Üçüncü öğrenci 2 üzeri 3'ten 8. O zaman 30. öğrenci toplam bu çubuğu 2 üzeri 30 tane parçaya bölmesi lazım. 2 üzeri 30 parçaya bölecek. Peki devam edelim. Peki tekrar birinci öğrenciye gelelim. Birinci öğrenci iki parçaya böldüğünde her bir parçanın uzunluğu ne oluyor? Tamamı 2 olduğuna göre 1'e 1 oluyor değil mi? Nereden buluyoruz bunu? Tabii ki de kafadan çabukça söyleyebiliyoruz ama şuradan bulabiliyoruz değil mi? Tamamı 2 metreydi. Bu da iki parçaya böldüğüne göre 2 bölü 2'den 1 metre olarak bir parçanın uzunluğunu buluyoruz. Aynı şeyi B için de yapalım mesela. Tamamı bunun 2 metreydi. 2 metre. Ve B öğrencisi yani ikinci öğrenci toplam 4 tane parçaya böldüğüne göre 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 olarak bulunuyor değil mi? Bir parçanın uzunluğu. Şuradaki bir parçanın uzunluğu 1 bölü 2'dir. Aynı şekilde şuradaki de yine 1 bölü 2'dir diyebiliriz. Şimdi benim için önemli olan buradaki iki nokta arasındaki mesafe zaten 1 bölü 2. Peki tekrar sağ tarafa dönelim. 30. öğrenci 2 üzeri 30 tane parçaya böldükten sonra bunu böyle bir sürü noktaların olduğunu düşünelim burada. 2 üzeri 30 tane parçaya böldüğünü düşünelim. Şurada iki nokta arasındaki mesafe ne olmalı? Nasıl bulacağız? Çubuğun tamamı 2 metre, bölünen parça sayısına bölünerek bir parçanın uzunluğu bulunuyordu. O zaman çubuğun tamamı 2 metre bölü bir parçanın uzunluğu da toplam parça sayısı da 2 üzeri 30. O zaman buradan bir parçanın uzunluğu 1 bölü 2 üzeri 29 olarak bulunmuş olur. Zaten bize de bir parçanın uzunluğunu soruyor aslında. Neden? Çünkü dikkat ederseniz şu ortadaki nokta şurası A noktası, B noktası, C noktası, D noktası diye 30. öğrenciye kadar gelecek ve A'nın yanındaki ilk aralığa bakacağız değil mi? 30. öğrenci için. Yani şuranın A olduğunu düşünürsek A'nın yanındaki 30. öğrencinin çizdiği ilk çizgi arasındaki şu mesafeyi soruyor. Yani aslında bir tane aralığı soruyor. O da 2 üzeri 29 olarak bulunmuş olur.